Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Müminin durumu ne hoştur. Her hali kendisi için hayırlıdır. Bu durum yalnız mümine mahsustur. Başına sevinecek bir hal geldiğinde şükreder. Bu onun için hayır olur. Başına sıkıntı gelecek olursa ona da sabreder. Bu da onun için hayır olur. Peygamberimizin bu hadisine şöyle örnek verebiliriz. Örneğin iş yerinde performansınızdan dolayı ödül aldınız. O zaman mümin şöyle düşünür. Elhamdülillah, Allah beni bunu yapmaya muvaffak kıldı ve bana bu nimeti verdi. Teşekkür ve şükran ifadesi olarak şükreder. Ya da bir hastalığa yakalandınız. O zaman mümin şöyle düşünür. Bu hastalık Allah'tan bir imtihandır. Sabredersem günahlarım affolunur. Muhakkak bir hikmeti vardır. Ve sabreder. Her iki durumda da mümin dua eder. Böylece hem iyilik ve sevap kazanır hem de Allah'a yakınlaşmasına vesile olur.